Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Sezon biletini sormuştular. Hemen onu göstereyim. 135 TL değer bence. Ultra paket var, iki tane taraftar veriyor. Efsanevi öğeler artı olarak iki katı 1000 elmas, 2000 TL, 500 zümrüt satın alma bonusları veriyor. Efsanevi karakterlerde 30 kart veriyor. Ondan sonra bir ultra paket daha. Hani ultra paketler şu anda olmuş 1600 elmas. Bence 135 TL buna değer. Birkaç izleyici sormuştu. Onları cevaplamak istedim. Şimdi videomuza başlayabiliriz. Herkese keyifli seyirler.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Güzel bir maç izliyoruz. Çok hızlı bir gol. Şansını üst taraftan deniyor. İnanılmaz bir gol. Nefis. Topu direğin dip. Skor 2-1. Kafasıyla vurdu. Maç tekrar başladı. Maç 3-1. Yerden gol peşinde ve top ağlarda. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Güzel şut. Yok böyle bir gol. Amaç tamamen rakibi kızdırmak. Rakibinin boş anı örümcek ağlarını temizledi. Bir çift gol geliyor. Bir sayılık bir gol. Ters yönle yönler şaştı. Oyuncuların süper güçleri hal gözden kayboldu. Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Ceza sahasına doğru. Çok hareketli bir mücadele. Gol, gol, top. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Maçı yarıladık. Bu gole şapka çıkar. Şimdi ateşli bir şut gelecek. Topu süper bir gol. Ayağının içiyle vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Mağlup oyuncu erken pes etti. Şansını üst taraftan deniyor. İşte bu kadar. Kafayla top uzaklaş ve top ağlarda. Yerden bir şut. Maçta son düzlüğe girildi. O nasıl bir şut? Ceza sahasına doğru. Top ağlarla buluştu. İyi vurdu. Süper kurtarış.
Güzel bir kafa vuruşu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Son 10 saniye. Akıl dolu bir vuruş. Rakibinin altından gol peşinde. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Gol geldi. Gol geldi. Kale büyüdü. Aman Allah'ım, bu gol ikili. Tribün ters yön özel gücü basın. İşte son düdük. Yenen çıkmadı ve iki oyuncu da birer puanı kaptı. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Bakalım ilk top kimin? Maç golle başladı. Süper gücünü erken kullandı. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Top direkten döndü. Top neredeyse tribünlere gitti. Sahada gol baskıya başladı. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. Maç şimdi 1-1. Çift gol kullanıldı. Havadan vurdu. Oyun ve rakip oyuncuyu dondurdu. Bir ters yönle yönler şaştı. Ters yön gol getirdi. Gol! Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. İyi bir vuruş gelmedi. Şansını üst taraftan deniyor. Gol! Çift gol geliyor. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Büyük kafa kullandı. Top direkten döndü. Zıplıyor, zıplıyor ve yine zıplıyor. 45 saniyeyi geride bıraktık. Her şey mükemmel bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Ve top ağlarda. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Yerden gol arıyor. Bir kafa ve gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına doğru mükemmel bir kafa golü. Her şey bitti derken süre uzatıldı. Kalan süre oynanmaya devam ediyor. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti Allah'ım gol! Yukarıdan gol peşinde. İşte bu kadar. Golü engelledi. İyi vurdu. Sürekli zıplayarak kafaları karıştırıyor. Direkt geçit vermiyor. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Seyir zevki fileleri havalandırdı. Havadan vuruş. İşte gol. İşte gol. Maçın son düdüğü yaklaştı.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve maç başladı. İlk gol geldi. Kaleye baktı ve şut. Gol! Alttan gol amaçlıyor. Durum 2-1. Alta doğru vurdu. Gol, gol, gol. Yerden bir şut. Kafasıyla vurdu. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Güzel bir maç izliyoruz. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Gol, gol, top. Bunlar çift gol. Gol, gol. Nereye gitti bu oyuncu? Tuşlar şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Golü üstten arıyor. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. İyi vurdu. İşte bu kadar. Ayağının içiyle vurdu. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Kafa vuruşu geldi. Skor 6-5. Rakibinin altından gol peşinde. Meşin yuvarlak direğe takıldı. 45 saniyeyi geride bıraktık. Oyuncu zıplarken fileleri havalandırdı. Mücadele mükemmel bir çekişme tam 90'a taktı. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Yokça vurdu ve gol oldu. Ya kaleyi küçülttü. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Direğe çarptı. Maçta son düzlüğe girildi. Kendi kalesini yokluyor. Bir ters yön. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Yerden bir şut. Gol, gol, gol. Gol, gol, gol. İyi vurursa gol olur. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Vurdu ve gol. Şimdi son 10 saniye. Ve gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirci. Gol, gol, gol! Gözler artık hakemde. Hakem maçı bitirdi. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top orta sahaya indi ve mücadele bu nasıl gol kendi ağlarına attı. Yerden sert vuruş. Kafasıyla vurdu. Güzel çıktı top kendi ağlarında. Rakibinin alt top ağlarla buluştu. Bu golü şapka çıkar. Yerden gol arıyor. Şanssız direkten sekiyor. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Şansını üst taraftan deniyor. Güzel bir maç izliyor. Gol! Çift gol kullanıldı. Bir değil, iki gol. Tuşların yeri değişti. Ters yön, ters yön gol getirdi. Fark gözden kayboldu. Üstten gol peşinde. Fark hala kapanabilir. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Direğe çarptı. Boşa özel güç harcamamak için işte gol! İşte gol! Golü üstten arıyor. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Top ağlarda ve gol! Top alev alev. Ceza sahasına doğru ve son 41 kafa ve gol! Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Mükemmel bir gol. Mağlup oyuncu süper bir gol. Sürekli 90'ı top ağlarla buluştu. Aman Allah'ım, gol gol gol. Alta doğru vurdu. Vurdu ve gol. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Maçın sonu hakem yaptı sandık ama değil. İşte gol. İşte gol. Çift gol geliyor. Çift golü bastı. Bu fark kapanmaz demeyin. Harika bir geri dönüş gelebilir. Gol, gol, gol. Her yer top. Topu 90'a astı. Üstten gol. Nasıl bir şut? Güzel bir kafa vuruşu. Kaleye baktı ve şut fileleri havalandırdı. Ağları deldi. Rakibini bayıltmaya çalışıyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Ve son 10 Allah'ım gol! Yerden gol peşinde. Golü engelledi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden sert vuruş. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Maçta son anlar. İşte bu kadar. Maç sona erdi. Adeta gol yağmuru izledik.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Top atışıyla maç başladı. İlk tercihi süper. Kafayı büyüttü ve golü görünmez oldu. Direkleri dövüyor. Ters yön, maç şimdi 1-1. Şimdi ateşli bir şut gelecek. Alttan gol amaçlıyor. Gol, ikilik bir gol. Alta doğru vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Direkten döndü. Rakibini şaşırtan durum 3-2. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Yukarıdan gol peşinde. Top yerinde Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Havadan vuruş. Yine alt tarafa doğru vurdu. Maçı örümcek ağlarını temizledi. Bakalım buradan, aman Allah'ım, gol gol gol. İyi vurdu. Direkt. Kafayla şut çıkardı. Top direği yaladı. Gol geldi. Gol geldi. Topu havada tuttu. Yerden gol peşinde. Maçın son 30 saniyesi. Çivi gibi çaktı. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. Dans eder gibi hareketler yapıyor top ağlarda.
Harika kurtardı. Alta doğru vurdu. Topu kendi... Allah'ım gol! Topu kafasında sekti. Aman Allah'ım gol gol gol! Ayağının içiyle vurdu. Maalesef kendi kalesine gol attı. Son 10 saniye. Her an her şey olabilir. Yerden sert vuruş. Çok hareket, top kendi ağlarında. Gözler artık hakemde. Tam 90'a taktı. Ceza sahasına doğru ve son düdük. Çok ortada bir maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top yükseklik kazandı. Ve yine kurtardı. Çok hızlı bir gol. Çift gol kullanıldı. Gol, gol. Şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Kafayla attı. Gol. Ters yön. Kaleye baktı ve şut çıkar. Maç 3-2. Maç top alev aldı. Ve top ağlarda. Golü üstten arıyor. Top adeta paylaşılamıyor. Yerden yuvarladı. Çivi gibi çaktı. Oradan golü var. İnanılmaz bir gol. Nefis. Kafa vuruşu geldi. Müthiş karşıladı. Adeta vurdu ve gol. Havadan vurdu. Aman Allah'ım gol gol gol. Sürekli 90'ı görüyor. Allah ne verdiyse savunuyor. İşte bu kadar. Üstten gol peşinde. İyi bir vuruş gelmedi. İnanılmaz bir gol. Nefis. Şansını üstten... Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Maçı yarıladık. Bu fark kapanacak. Bu kez kafayla gol geldi.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Yerden gol peşinde. Ve işte ilk gol. Yerden sert vuruş. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Skor 2-0. Yerden bir şut çivi gibi çaktı. İyi vurdu. Ve top ağlarda. Havadan vurdu. Kafasıyla vurdu. Ayağının içiyle vurdu. Uyarılar arttı yoksa sarı kart mı görecek? Topu 90'a astı. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Bir kafa ve gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Yok böyle bir gol. Yerden yuvarladı. Top ağlarla buluştu. Oyuncuların süper güçleri hala buzlama basıldı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Rakibinin buzu kırdı. Bomba kullanıldı. Bakalım ne o? Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Ters yön kullanıldı. İki oyuncu da şaşkın. 45 saniye. İki gol birden. Süp nereye gitti bu? Kale devasa oldu. Büyük kaleyle 5'te gol. Maç yeni mi başlıyor? Gol gol top filelerde. Şansını kafayla attı. Gol gol kafayla. Alttan gol amaçlıyor. Fark çok. İşte gol. İşte gol. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. İnanılmaz bir gol. Nefis. Güzel bir kafa vuruşu. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Rakibinin altından gol peşinde. Maçın son 30 saniyesi. Oyuncu bayıldı. Ağları deldi. Alta doğru vurdu. Ve gol! İyi vurursa gol olur. Kafayla topu uzaklaştırdı. Üstten gol peşinde. İki oyuncunun da refleksleri çok iyi. Gol, gol, top filelerde. Ve son 10 saniyeye girdi.
Mordo sana 8 gol attım, o bana yeter.
Top ağlarda ve gol.
Oğlum karakterinden utan.
Topu sektirerek zaman kazanıyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. İşte son düdük. 90 saniye bitti ve zor da olsa kazanan belli oldu. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Ve zorlu mücadele başladı. Şansını üst taraftan deniyor. Maç golle başladı. Güzel şut. Top dağlara taşlara gitti. Maç şimdi 1-1. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top adeta paylaşıp vurdu ve gol. Sürekli 90'ı görüyor. Kafa vuruşu geldi. Yerden bir şut. İki oyuncunun da maç 2-2. Alttan gol amaçlıyor. Gol! Maç bol gollü başladı. Havadan vuruş. Direkten sektirdi. Golü engelledi. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Yukarıdan gol peşinde. Durum 3-3. Kafasıyla vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Harika bir maç şimdi. 4-3. Çift gol. İki sayılık bir gol. Ters yön özel gücü geldi. Maç skor 5-5. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. İyi bir vuruş gelmedi. TV bir anda kayboldu. Direkleri dövüyor. Bu gole şapka çıkar. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Çok fazla gol geldi. Gol geldi. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vurdu. Ve gol! Yerden gol peşinde. Top ağlarla buluştu. Üstten gol peşinde. Akıl dolu bir vuruş. Süre uzatıldı ve maçın bu golü adeta rakibine hediye etti. Şansını üst taraftan deniyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş. Şanssız direkten sekiyor. İyi vurursa gol olur. Maç bitmek üzere. Bu kez kafayla gol geldi. Yerden yuvarladı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Gözler artık hakemde. Her top top ağlarda ve gol. Havadan vuruş. 90 saniye sona erdi. Goller arka arkaya geldi ve
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yoruma herhangi bir şey yazabilir misiniz? Ya da dakikayı işaretlerseniz sevinirim. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.